Düşüncelerini hiç beğenmiyorum. Sen beni ondan uzak tutuyorsun. Oysa ki ben sana yakın olacaktım. Kendinden utanmalısın.
Kendinden utanmalısın, benden değil. Bütün bunları senin yüzünden yapmak zorunda kaldım. Ne sen bunu yapardın ne de ben bunu yapardım. Evli olmana rağmen başka bir kadınla ilişki kuruyor.
Kapa çeneni! Tek kelime daha duymak istemiyorum. Senden iğreniyorum Fahira. Bir kadın, bir kocaya, seni herkesten daha çok seven bir kocaya güvenmez mi? Ve Tanrı şahidim ki Anum'a asla bu gözle bakmadım. Asla! Çünkü senin yerin benim kalbimde her zaman tek olmuştu. Seni o kadar çok seviyordum. Ve sen kendi hatanla bu mertebeden aşağı düştün. Pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın.
Aman Tanrım, ben ne yaptım? Kızımı mutlu etmek yerine mahvettim. Benim yüzümden kızım hak etmediği bir durumda kaldı. Ben ne yaptım? Olumsuz düşüncem kızımı cezalandırdı. Bu büyülere inanarak yanıldım. Yanılmışım. Yanlış yoldaydım. Aman Tanrım. Beni affet. Kızımı mahvolmaktan kurtar. Hatalarım için onu cezalandırma. Tanrım, beni affet.
Baba sana yalvarırım, beni affet.
Ne yapıyorsun sen? Neden böyle konuşup duruyorsun ha?
Ne olduysa bütün bunlar benim suçum. Kabul ediyorum.
Sen hatalı değilsin. Ben hatalıyım. Sana güvendim. Kızımı ailenden evlendirdim, öyle mi yaptım?
Hatalı olduğumu kabul ediyorum baba. Bana vereceğin her cezayı kabul edeceğim ama Saba'dan uzak duramam. Onu benden almayın. Affedilmen için sana yalvarıyorum. Ben senin oğlun sayılırım hem. Lütfen baba, sana yalvarıyorum, onu benden alma lütfen. Onu benden almayın.
Oğlum bu. Oğlum olarak yaptığın şey bu mudur yani? Bir oğul babasının gururudur. Babasını gururlandırır. Kızımın önünde beni utandırdın. Gözlerinin içini bile göremiyorum. Kızım bana baktığında gözlerinde bir soru var. Bana sorup duruyor. Neden onu senin gibi biriyle evlendirdim? Nasıl böyle bir hata yaptım anlamıyorum. Asla kendimi affetmeyeceğim.
Baba ben itiraf ediyorum. Tüm bunlar dikkatsizliğim yüzünden oldu.
Dikkatsizlik mi? Bu dikkatsizlik değil. Bu bir cinayet. Sen ve ailen Saba'nın bebeğini öldürdünüz. Ailen ona hep zarar verdi.
Bana bir şans daha ver lütfen.
Ne şansı. Sana bir şans daha veremem. Ve kızımı kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden de bir karar verdim.
Karar, ne kararı acaba?
Söyle, kızımı ne kadar seviyorsun?
Neden bana bunu soruyorsunuz?
Sadece sorumu cevapla bana.
Onu kendimden bile çok seviyorum. Ben onsuz yaşayamam.
Onu çok seviyorsun, öyle değil mi? O zaman hemen kızımdan boşan.
Anne? Anne beni dinle. Nereye gidiyorsun sen?
Canım, uzun zaman önce gitmem gereken yere. Aslında buraya gelmemeliydim. Buraya gelerek bir hata yaptım.
<sighs> Anne sen ne diyorsun? Burası da senin evin.
Hayır canım, burası senin evin, benim değil. Aslında evliliğin benim yüzümden mahvoldu.
Hayır anne, böyle bir şey yok.
Bunlar benim hatalarım. Neden kendini hatalı görüyorsun?
Canım, bir kız çocuğu evlendiğinde o başkasının ailesi haline gelir. Ama bunu hissetmene izin vermedim, bilerek ya da bilmeyerek.
Ne demek istiyorsun anne sen? Bunu neden söylüyorsun?
Canım benim, karı koca arasına üçüncü bir kişi girdiğinde işler çözülmek yerine daha da karışır. Her ne olursa olsun çocuklarına bakmak bir annenin görevidir. Ama ben talihsiz anneyim. Benim yüzümden başın belaya girdi.
Anne,
Gerçek bu kızım. Evinizin yıkılmasından ben sorumluyum. Ama Tanrı'ya yemin olsun ki bunu asla istemedim.
her şey yoluna girecek anne. Neden başka bir muska yaptırmıyoruz?
Şimdi canım, muskalar için kimseyi ziyaret etmemize gerek yok. Herkesi dinleyen kişi gökyüzünde. Neden ona seslenmiyoruz? Tanrı her şeyin çözümünü bulur.
Ama anne...
Ne olduysa oldu. Şimdi ileriye düşün. Bir hata yaptık ve bunu düzeltmeliyiz.
Ama nasıl olacak? Fahir beni asla dinlemez.
Onunla konuşma şeklin. Bırak onu. Kimse seni dinlemezdi. Onunla savaşmak yerine sevgiyle konuşmalıydın. Sevgi bütün kapıları açar.
Daha ne kadar konuşmalıyım?
Düşün. Seni evden dışarı atmadı. Bu ona yaklaşma şansın. Seni çok seviyor. Onunla sevgiyle konuşmaya çalışırsan her şey yoluna girecektir.
Lütfen gitme anne. Sana çok ihtiyacım var benim.
Bana ihtiyacın yok. Fahir'in sevgisine ihtiyacın var. Bunun için evi terk etmem gerekiyor. Hoşça kal.
Anne,
Sara, biri sana bir şey söyledi mi?
Hayır Kaşif. Aslında orada herkes çok anlayışlıydı. Müdür gerçekten iyi biri. Şimdiye kadar benim yerime geçecek kişiyi bulmuş olmasından korkuyordum.
Başka birini atasalar bile bu sorun olmayacaktır. Ben buradayım. Seni rahatsız eden bir şey olursa bana kesinlikle söyleyebilirsin. Rahat ol.
Hı hı, tamam.
Sara, sana günlerce bir şey sormak istedim ama seninle konuşamadım maalesef.
Evet, söylesene bana nedir bu?
Ölümünden önce Rahil benimle birlikte mücevherlerin ve değerli eşyaların kilitli olduğu bir dolabı açmaya gitti.
Anahtar. Evet, bir anahtar vardı.
Bir gün benimle gel ve eşyalarını oradan al, olur mu? Bu şekilde maddi olarak da rahatlayacağını düşünüyorum.
Kaşif ben...
Ne oldu?
O anahtar. O anahtarı sanırım bir yerlerde kaybetmiş olabilirim.
Ne?
Tamam, endişelenme. Eşyalarını bir karıştır. Belki orada bir yerlerdedir. Bir şey düşünmeme izin ver.
Tamam.
Sabah şimdi nasıl?
Nasıl olabilir ki Kavi? Kızım çok şey yaşadı. Bunu atlatabilmek için zamana ihtiyacı var.
Hı hı, doğru.
Dinle.
Bak, ne zaman bu şeyi tekrarlasanız size hastanede verdiğim cevabın aynını vereceğim. Kızıma bu kadar büyük kayıp yaşatan insanlar, onların yanına kızımı tekrar nasıl gönderebilir? Ben kızımı o eve sokarak korkunç bir hata yaptım zaten. Ama hatamı tekrarlamak istemiyorum.
Tamam ama anlamadım. Şakil'in bunda bir suçu yok ki Kavi.
Bütün hata Şakil'e aittir. Eğer bir kişi karısını koruyamıyorsa, koca olarak adlandırılmaya hakkı yoktur.
Şu anda çok duygusal ve fevri davranıyorsun Kavi.
Kararım duygusal olsa bile doğrudur. Kızım asla o eve bir daha geri dönmeyecektir.
Hey canım, sen...
Beni bir yabancı olarak gördüğünü hiç bilmiyordum. Sabah'ın başına o kadar çok şey geldi ki bana söylemedin bile.
Sen nereden öğrendin canım?
Önemli değil ama bunu senden beklemezdim amca.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Endişeleneceğinizden korktum. Özellikle de siz ya da anneniz çok gerileceksiniz. Özür dilerim.
Annem Sabah için zaten çok gergindi. Bu yüzden ona hiçbir şey söylemedim. Direkt buraya geldim. Bu olay nasıl oldu?
Günlerce bunu içine attın ve bana söylemedin. Neden böyle yaptın Fahir?
Hanım sana nasıl söyleyebilirim? Karımın düşüncesinden utanıyorum çünkü.
Ah, bunu öfkeden söylemiş olmalı. Yoksa
Bir insan ancak öfkelendiğinde aklındakini söyler. Bugüne kadar seni hiç bu şekilde düşünememiştim bile.
daha önceden nasıl düşünüyordun?
Benimle evlenir misin?
Ne oluyor Fahir? Ne söylüyorsun sen?
Hanım bu kararı, bunu çok çok fazla düşündüm. Ve eğer reddedebileceğin bir sorunun varsa hiç umursamayacağım bile.
Hey, ne oldu? İçinde ne yazıyor? Seni şoka mı soktu?
Anne, Sara bir ihbar göndermiş.
Ne bildirimi gönderdi? Neden bilmece gibi konuşuyorsun? Neden bana bu kağıdı gösteriyorsun söyle. Nasıl okuyacağımı bilmiyorum ki. Ne diyor bu kağıt?
Sanırım bu tahliye bildirimi anne.
İyi misin? Dün gece geldim ama sen uyuyordun. Bu çorbayı senin için getirmiştim.
Gururumu korudun Sabah. Çorba kasesini sen bana verirsen o zaman içeceğimi söyledim.
Şu anda havamda değilim.
Sabah böyle davranırsan iyileşemezsin.
Bana hiçbir şey olmadı, iyiyim.
Evet iyisin, o yüzden çorba içmiyorsun.
Neden buradasın?
Bir arkadaşa ihtiyacın olduğunu biliyorum.
Hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Yalan söylemek yerine sessiz kal. Şu anda ne istediğini gerçekten çok iyi biliyorum.
Bütün bunları neden yapıyorsun?
Sizin için.
Bu yaptıklarından sonra neyi elde etmek istiyorsun?
Mutluluğunuz için. Çok üzüldüğünü biliyorum ama endişelenme. Yakında her şey yoluna girecek, bunu çok iyi biliyorum.
Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Amcam seni boşamaya karar verdi. O eve kesinlikle dönmeni istemiyor.
Ne? Bunu nasıl yapabilir?
Seni acı içinde görünce böyle düşünmek zorunda.
Boşanmak istemiyorum ve boşanmayacağım. Bu kararı sadece ben verebilirim. Sadece ben.
Sabah her şey senin mutluluğun için.
Mutluluğum için mi? O zaman ondan bunu yapmamasını iste. Şakil'le yaşamak istiyorum. Onu kaybetmek istemiyorum.
Ona nasıl dönersin Sabah? Sen ne diyor?
Her ne olursa olsun Şakil'den ayrılmayacağım. Onu bir kez dinledim. Ama artık dinlemeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Sabah.
Yeter. Onunla konuşmayacaksın değil mi? O zaman ona kendim söyleyeceğim.
Onları burada tutuyordum. Birisi onu çaldı ve ona verdi.
Sayza çalındı mı? Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim bu evde yaşarken birisi Sara'ya yardım ediyor.
Ama bu kim olabilir?
Şakil olamaz. Kağıtları çalıp Sara'ya veren kesinlikle Sabah olmalı.
Oh, Sayza, şimdi ne olacak? Bu evden çıktıktan sonra nereye gideriz ki?
Nereye gideceğiz? Burada kalacağız ve bu davayı anlatacağız.
Bu davayla nasıl mücadele edeceğiz? Dava için paraya ihtiyacın var. İnsanların hayatları tekrar tekrar mahkemeye giderken sona eriyor.
Bu evin elimden gitmesine izin veremem.
Ne diyorsun? Bu ev Sara'nın malı.
Sabah'ı affetmeyeceğim.
O zavallı kızın suçu nedir söyler misin?
O zavallı bir kız değil, çok kurnaz. Bu evde yaşarken bizi aldattı. Bırakın Şakil gelsin, ben ona anlatırım.
Şakil'e söylediğinde ne olacak? O karısının tarafında. Neyse, bugünlerde de çok öfkeli.
Eğer benim yanımda değilsen çeneni kapat. Ben yaparım her şeyi.
Sayza, beni dinle.